Sevgili Serbest Vuruş izleyicileri, bu haftaki konuğumuz Fenerbahçe tribünlerinin iki önemli ismi, Genç Fenerbahçeliler grubunun lideri Sefa Kalya ve Yücel Aslan. Kendileriyle çok şey konuşacağız. Onlar da biliyorum ki çok şey anlatacaklar. Sözü uzatmayalım ve hemen sorularımıza başlayalım.
Neden aforoz dedik? Küçük, bir kere şunu baştan söyleyeyim. Okul açığa biliyorsunuz şey çıkartmıyor. Küçük bir grubuz ya. Küçük bir grup olduğumuz için sağ olsun yönetimimiz voleybol maçlarını kapattı. Basketbola kısıtlama geldi. 203 kişilik bir grup bunlar diyor. 203 kişilik grupsak 12 bin kişilik tribünü niye kapatıyorsun? Maraton tribündeki bizim kombinasyon olan çocukları, kardeşlerimizin kartlarını niye iptal ediyorsun? Demek ki senin başkanın gözü biz çok büyük bir grubuz. Yani küçük bir grup değiliz. Başkan muhalif ses çıkmasını istemiyor. Çünkü biliyorsunuz diktatörler de hep böyledir. Karşı muhalif olmasını istemezler.
Aziz Yıldırım diktatör mü?
%100 diktatör. Yani ötesi böylesi %100 diktatör. Şu da var. Ben cezaevinde kendisini mesela biz Cübbeli Ahmet Hoca'ya ben ziyarete gitmiştim. Bir arkadaşımız da onu çağırtmıştı. Bana orada dediği şu var. Niye bana bağırmıyorsunuz dedi mesela. Bana niye destek vermiyorsunuz dedi. O zaman dedim ki başkanım sana bağırıyorlar dedim. İşte şimdi ağza alınmayacak. Şimdi vallahi billahi diyorum, yemin ediyorum. Yani ben yalan söylemem. İşte S nokta nokta mecbur bağıracaklar bana tribünler dedi. Mecburlar bana dedi. İşin kötü yanı o maratonda kartları iptal edenlerin çoğu Çağlayan'da ona destek veren, gaz yiyen, biber gazı yiyen insanlar kartları iptal oldu. Ne Mehmet Ali Aydınlar, ne Tahir Kıran, ne Hulusi Belgü ve de diğer Saadettin Saran, başkanın bahsettiği muhalif grup, Hakan Bilal Kutlualp. Hiçbirinden biz destek alıyorsak şerefsiz namussuzuz. Kim de ispatlamıyorsa şerefsiz namussuzdur. Çünkü o kadar ağır konuşuyorum. Çünkü hep biz oradan vuruyorlar. Şampiyonluk kutlamasında. Alex'e ben de bunu dedim. Yani çok yanlış. Bence de yanlış. O uygulama bir kere çok yanlış. Yani şimdi orada resmen bizim okul açıktan oldu, maratondan oldu. Bunu dışarıdan baksan, dışarıdan bir gözle baksan bunu ben de diyorum. Galatasaraylı olsa yapmaz. Estağfurullah, şerefsiz köpek olacağız abi. Olur mu öyle şey yani?
Ha, bu ifade. Peki.
Kötü söz sahibinindir. Biz öyle bir şey, ben diyorum gene diyor, yanlış yapılmıştır ama öyle o ağır hakarete maruz kalacak kadar değildir yani. Başkan çok güzel kullanabiliyor medyayı falan. Çok, ajitasyonu çok güzel yapıyor. Biliyorsunuz bir bırakmak istemişti, bir ağladı sağ olsun. Takım çok kötü bir durumdaydı. Bizi bile sokaklara döktü, inandırdı. Herkes ya diyor başkanı gördük diyor, böyle selam veriyor bize diyor. İşi bitene kadar. Şimdi işi varsa başkanın, onların işi yok. Şimdi 1 milyon üye projesi var. Şimdi her yere ne diyorlar ona? Gülücük dağıtır. Sempatik yaklaşır. Bir kere başkanların ağzı çok bozuk olduğu için ben gene korktum, daha ağır küfürler etmediğine şaşırdım yani. Belki dedim ana avrat küfürü de edebilir çünkü o kapasitede yani başkanımızın yazık ki ağzı bozuk biraz.
Bağdat Caddesi yürüyüşünde emniyete bizzat ben kendim kefil olduğumda, yani Sefa Kalya olarak, GFB olarak herkes de biliyor. Kendimiz kefil olarak o yürüyüşü yaptırdık. Ama ne yazık ki başkan oradan bizi vurdu. Yani ne yapsak yaranamadık başkanı yani.